Of Ahmet, senin yüzünden okul gezisine geç kaldık ya. Ne diye oyalayıp duruyorsun?
Ne var işte, birlikte gidelim dedim. Fena mı oldu yani?
Fena olmadı da öğretmen kızacak. Hadi gel gidelim bakalım. Aa, bu da neyin nesi? Ay ama burayı sarmaşık bulamış. Ha, yorum gelmiş bana, yaşasın. Görüyor musun Ahmet?
Aa evet, sana yorum gelmiş. Hadi oku bakalım.
Ee, tamam okuyorum. Canım arkadaşlarımdan yorum gelmiş. Ben okumaz mıyım? Gökçe abla videoların çok güzel. Bizim için çalıştığın için çok teşekkür ederiz demiş. Arkadaşlar tabii sizin için çalışacağım. Başka kimin için çalışacağım? Eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın. Ben sizler için çekerim.
Aa evet Gökçe, sen gerçekten çok iyi bir YouTuber'sın.
Hmm, teşekkür ederim Ahmet. Ya hadi ama okul gezisine geç kalacağız.
Aa, tamam işte ya. Allah Allah.
Sen niye kıvranıp duruyorsun? Ne oluyor sana?
Aa, yok bir şey. Şey, ben sana çiçek aldım.
Çiçek mi? Çiçek de nereden çıktı şimdi?
Düşündüm aldım işte ya. Almak ister misin, vereyim mi?
İyi hadi ver bakalım. Ama bir an önce sonra gidelim, tamam mı? Çok geç kaldık.
Al bakalım çiçekleri.
<laughs> Teşekkür ederim. Ama yine de bugün bir garip davranıyorsun. Benden söylemesi. Hadi yürü bakalım. Yaşasın. Okulca su parkına geldiğimiz için çok heyecanlıyım. Burada bir sürü havuzlar, kaydıraklar var.
Hop hop işte bu, nasıl dans ediyorum ya?
Hı?
Ay çok güzel dans ediyorsun Gürol. Gerçekten de bayıldım sana.
Kap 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 kap.
Gürol ne yapıyorsun sen burada herkese ya?
Aa, aa Gökçe ya sonunda geldiniz.
Ay Gürol, Gürol çok fena dans ediyor. O kadar eğlenceli ki. Bakın inanılmaz dans ediyor Gürol, bir daha yapsana.
Hop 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 para be pere be hop hop para be pere be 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 hop para be be pere be be be.
Aa, boş ver sen onu. Şunu havuza atacağım. Al dedim sana. Yürü bakalım.
Aa, aa.
Aa.
Ya beni niye havuz attın ya Ahmet? Ben de seni havuz atacağım.
Dikkat çekmeye çalışma. Ha?
Aa, ben de seni havuz atıyorum yallah.
Ya geç şunu. Aa, olamaz.
<laughs> Ya birbirinize uğraşıp durmayın. Bu arada nasılsın bakalım Aslı'cığım, iyi misin?
İyiyim Gökçe. Ne yapalım, Gürol'un dansını falan izliyorduk yani. Okulca geziye geldiğimiz için ben çok mutluyum. Buradaki kaydıraklar çok eğlenceli.
Gökçe şuradan şöyle kolayı alayım. Al buz gibi kola iyi gelir iç.
Aa, hayır, içmeyecek Gökçe onu. Sana ne? Ben Gökçe'ye veririm kola. Tamam mı Gökçe? Al bakalım sen iç bu kolayı.
Ya Ahmet onu zaten ben çıkardım buzlu kovadan ya.
Aa, o zaman ben de yenisini çıkartır veririm.
Benim ko- kolam o.
Sana mı kaldık? Gökçe ben şu buzdolabından gideyim de birazcık kola alayım.
Ya Ahmet var ya zaten elimde. Niye garip davranıyorsun?
Al bakalım kolayı iç.
<laughs> Teşekkür ederim. Al bakalım bir tanesini de sen iç istersen Aslı. Şöyle al bakalım sana vereyim. Bu arada ne yapacağız? Burası çok eğlenceli.
Evet Gökçe gelsene. Su kaydırandan beraber kayalım istersen. Çok eğlendim ben sabahtan beri.
Ee, çok beklersin, çok beklersin. Gökçe'yle su kaydırandan ben kayacağım. Ben, ben, ben.
Vallahi ben hiçbir yere gelemeyeceğim.
Allah Allah ya.
Bütün gün güneşlenmeyi düşünüyorum.
<laughs> Sen güneşten.
Ay evet ben de ya. Ben de düşün güneşleneceğim. Bronzlaşacağım.
Hmm, iyi tamam bakalım sen bronzlaş. Ama ben birazcık su kaydıraklarına gitmek istiyorum.
Olur.
Hı?
Hadi hep beraber kayalım. Ahmet sen ben.
Ya,
Hadi gelin, çok eğlenceli gerçekten de.
ya Gürol sen gelmesen olmaz mı? Belki Gökçe'yle biz baş başa kalmak istiyoruzdur.
Hmm. Ya Ahmet niye böyle bir şey isteyelim? Üçümüz arkadaşız işte.
Aa,
Aynen Ahmet ya. Boş konuşma, hadi gelin ya. Şu su kaydırandan kayalım. Vallahi çok eğlenceli olacak. Beni takip edin. Öyle bir su kaydırağı ki çok eğlenceli.
Hmm, yaşasın çok eğleneceğiz. Hmm, keşke siz de gelseydiniz.
Az sonra katılırız. Size iyi eğlenceler.
Aynen bir sonra geliriz Gökçe, siz eğlenin. Aynen öyle. Ben birazcık kızlarla burada oturacağım.
Hmm.
İyi tamam, ne yaparsanız yapın. Hadi gelin bakalım ya.
İyi tamam tamam geliyoruz. Vay canına su kaydırağı ne kadar da büyük öyle değil mi Gürol?
Evet evet. Bu var ya kocaman bir su kaydırağı Gökçe. Görsen var ya çok eğlenceli ama. Mü- mükemmel eğlenceli. Hadi gelin bakalım.
aa, dur dedim sana, dur.
Hangisinden kayalım?
Şey Gökçe, ben sana bir şey itiraf edecektim. Ee, Gürol geceleri burnunu karıştırıp duvara masasının altına sürüyor.
Ne?
Aa, aynen ha, sana ne, sana ne.
Yo. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok ya. Oğlum ne saçmalıyorsun sen be?
Aa, arada da aynen şöyle osuruyor Gökçe, bak şimdi izle.
Allah Allah.
Oo.
Ay, iğrençsin Ahmet.
Iy, bayılacağım şimdi ya of. Ahmet ne yapıyorsun ya?
O, ne yapayım ya, azıcık osurum gelmiş. Gökçe ben senin vagonuna koyarım canım benim. Bir tane öpeyim mi, gel bakalım.
Gel Gökçe.
Ya Ahmet çekil şuradan sulu sulu ya.
Gökçe.
Hmm.
Gel hadi bin bakalım, hazırladım ben. Hadi bin sen, ben seni ittireyim.
Aa, hayır ya, sen bin git kardeşim, tamam mı? Gökçe bilmeyecek. Aa, Gökçe al, senin için koydum. Şimdi binebilirsin.
<laughs> Teşekkürler Ahmet. Tuşa bastım. Görüşürüz. <laughs> Vay canına.
Ben de geliyorum Gökçe arkandan.
<laughs> Çok eğlenceli.
Gökçe sakın korkma, ben seni korurum.
<laughs> Vay canına bu çok eğlenceli. Hayatımda gittiğim en güzel, en büyük su kaydırağı olabilir burası.
Gökçe bak ben de geldim.
<laughs> Harika.
Uhu.
Asıl ben geldim. Aa, Gökçe bak hemen arkandayım. Sakın korkma.
<laughs> Tamamdır. Vay canına bu çok eğlenceliydi.
Uhu.
<laughs> Harika.
Gökçe ben de geldim. Uhu, çok eğlendim.
Çocuklar biz çok eğlendik. Gelmek istemediğinize emin misiniz?
Ben güneşlenmeyi tercih ediyorum Kerem komiserciğimle.
<laughs> İyi tamam, siz bilirsiniz kızlar.
Gökçe gel hadi biz seninle birazcık yüzelim.
İyi hadi gel yüzelim. Al bakalım sana su fışkırtıyorum.
Asıl ben sana fışkırtıyorum.
Hop hop size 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 su fışkırtıyorum. Hop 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 hop.
Aa, sen kimsin lan Gökçe su fışkırtıyor? Sen kimsin lan?
Aa, ne diyorsun lan?
Gel buraya lan.
Ne diyorsun lan sen?
Gel buraya. Gel buraya lan.
Ne diyorsun lan sen?
Gel buraya. Gel buraya.
Hı? Ya durun ya, sizin derdiniz ne? Niye kavga edip duruyorsun Ahmet ya?
Gel Gökçe seni bir kere öpeyim olmaz mı?
Ya olmaz. Çekil şuradan Ahmet. Çekil dedim sana ya.
Gel bakalım.
Ya Ahmet niye garip davranıyorsun sen ya?
O garip falan davranmıyorum.
Ya Ahmet. Herhalde Ahmet'in bunun kafasına saksı düşmüş. Dayak yemek istiyor herhalde.
Hmm.
Neyse hadi gelin bakalım. Suda nefes tutma yarışı yapalım.
E, iyi tamam olur. Suda nefes tutma yarışı bu efsane.
Tamam Gökçe ama sen suyun altında gözlerini kapat olur mu? Hop bir, iki, üç.
Hadi bakalım bir, iki, üç.
Oo, şöyle Gökçe'yi öpeyim.
Ya neler oluyor? Ahmet ne yapıyorsun ya? Sen mi öptün beni?
Aa, evet, evet.
Ya Ahmet ya senin derdin ne? Allah Allah bugün çok garipsin.
Ya harbiden Ahmet ya ne saçmalıyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun Ahmet?
Ya sana ne ya Allah Allah ya sana ne kardeşim sana ne sen hayırdır yani sana ne sana ne osuruk osuruk.
Ya Gökçe ne yapıyor bu ya? Delirdi mi bu çocuk?
Hı, aman bilmiyorum, uğraşamayacağım sizle, ben acıktım. Birazcık yemek yiyeceğim. Yemek yemek isteyen gelsin bakalım.
Oo, Gökçe demek acıktın. Bak bu pastayı görüyor musun? İleride seninle böyle olacağız. Sen buradaki gelin olacaksın. Ben de buradaki damat olacağım.
Hmm, benim öyle bir düşüncem şu anda yok Ahmet.
Oo, şimdi olmazsa ileride olur sen merak etme.
Aman iyi tamam. Hadi gelin bakalım. Hmm, burada çok lezzetli tatlılar var. Hmm, gerçekten de çok lezzetliymiş. Kızlar siz yemiyor musunuz?
Ben diyetteyim. Diyetimi hiç bozamam. Sonra Kerem komiser beni fit olmadığım için sevmez falan yani, Allah korusun.
<laughs> İyi tamam Aslı, sen bilirsin.
Hey Gökçe.
Gökçe. Olamaz Gökçe çok fenayım.
Ha, Ahmet iyi misin? Ahmet iyi misin?
Aa, şakaydı. Bak şaka kılıcı senin için aldım. Alıp takıp çıkartabiliyorsun.
Hey.
Hmm?
Gökçe beni duymuyor musun? Buradayım. Hadi gelin gelin. Basket oynayalım.
Basket mi oynayalım? İyi tamam oynayalım, bu eğlenceli olur.
Ee, ya oynamayacağız sana ne? Al kırdım.
Ya. Ya basketbolu nasıl kırarsın sen? Senin kafanı şimdi şu topu fırlatayım da.
Aa, aa, benim kafama top fırlatamazsın. Al bakalım ben sana fırlatıyorum asıl şimdi.
Aa!
Hı?
Kafam acıdı. Aa! Aa!
Ya çocuklar bir sakin olun, ver bakalım şu basket topunu.
Al sen istersen de ben sana vermez miyim?
Sen niye bugün oyun bozanlık yapıyorsun?
Al bakalım sana tükürürüm.
Ay, ya bu çocuk iyice var ya çok pislik oldu ya.
<laughs> Aa, pı.
<laughs> Ya.
Ya Gökçe ya, bu niye böyle oldu ya?
<laughs> Bilmiyorum, anlamadım, şu hale bak. Tükürüp duruyor Ahmet. Geç şunu ya, niye tükürüyorsun?
Aa, pı.
Al.
<laughs>
Ben de sana burnumu karıştırayım şöyle. Aa, şöyle biraz daha karıştırayım.
Aa, dedim sana, dedim sana.
Al Ahmet, şöyle süreyim sana. Aa.
Hep burnunu karıştırıyor. Masanın altına sürüyor.
Al. Top.
Pı.
Top sümük atıyorum sana. Al top sümük al.
Ha. Aa, olamaz, bana semen atıyor. Sen görürsün şimdi, ben sana bir tüküreyim de al bakalım. Pı. Pı.
Aa. Ya yürü git ya. Seninle konuşmayacağım.
Aman sizinle uğraşamayacağım.
Iıı.
Birbirinize tükürüp sümüklerinizi fırlatıyorsunuz. Ben gidip su kaydırağında biraz daha kayacağım. Bunların derdini anlamıyorum. Özellikle Ahmet çok garip davranıyor. Hiç onlarla uğraşamayacağım. Sürekli kavga ediyorlar. Gideyim ben biraz daha su kaydırağında kayayım.
Hey Gökçe.
Hmm, ne oldu?
Diğer kaydıraktan mı kayacağız? Hadi kayalım, gelin bakalım. Bence var ya en iyi kaydırak buradan. Buradaki mavi kaydırak olabilir. Ya da ya da bu renk, bu renk, bu renge gidelim.
Hmm, bu renkli duruyor, güzel duruyor. Olur, tamam. Ama az önce bundan mı kaymıştık biz?
Yok, biz turuncudan kaydık demin.
Evet, turuncudan kaydık. Ama istersen pembeden de kayabiliriz.
Hmm, aslında bu renkli olan fena durmuyor. Hmm, burada vagon da varmış zaten hazırda. O zaman hadi gelin bakalım, ben gidiyorum.
Bu sefer Gökçe, aa, arkandan ben geleceğim. Aa, olamaz. Vagonlar kırıldı. Ben kırdım bensiz gitme diye.
Ya Ahmet, niye vagonları kırıyorsun?
Ya Ahmet ya. Seni güvenliğe söyleyeceğim ve seni bu aquaparktan attıracağım.
Ha.
Bak bozdun işte.
Kimse beni bu aquaparktan aktıramaz. Bak Gökçe, senin için pembeden gidebiliriz. Hadi git bakalım.
Ya vagonları niye kırdın? Aa, bak canına. <laughs> Bu da çok eğlenceliymiş. Ahmet, Gürol geliyor musunuz?
Huu! Geliyorum Gökçe.
Aa, benden önce geldi.
Uhu! Huu!
<laughs> Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğleniyorum. <laughs> Buradan da böyle. <laughs> Çocuklar neredeyse geldim. Hoppala. <laughs> Yine çok eğlendim.
Hop ben de geldim.
Aa, aman sen gelmesen şaşardım.
Huu!
Gökçe bak bende ne var? Uçan balon alıp da uçmak ister misin?
Aa, çok eğlenceli duruyor, isterim.
<laughs> İyi tamam, al bakalım, sana veriyorum.
<laughs> Gerçekten çok eğlenceli.
Aa, çocuklar, hava çok sıcak olmaya başladı. Ben en iyisi gideyim, bize dondurma alayım geleyim. İster misiniz dondurma?
Aa, harika olur.
Aynen aynen, sen biraz uzaklaş bakalım. Biz de baş başa bırak. Ha, olsun.
Ne, ne alaka ya?
Ha, olsun.
Dondurma alıp geleceğim şimdi hemen.
Pı, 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 pı.
Neyse hadi geliyorum. Lan bak tükürme. Vallahi. Hmm. Dua et Gökçe, yoksa seni dövmüştüm.
Hmm.
Neyse hadi dondurma alıp geliyorum ben.
<laughs> Vay canına. Aa, kalpler de çıkıyor uçunca. Baksana Ahmet.
O kalplerin hepsi sana gelsin Gökçe.
<laughs> Nasıl uçan balon eğlenceli mi? Bunu senin için aldım.
<laughs> Teşekkür ederim. Çiçekler, uçan balonlar. Biraz da garip davranmasan anlamıyorum seni.
Aman boş ver. Çok da anlamaya çalışma yani. Zamanı gelince söylerim.
<laughs> İyi, tamam sen bilirsin. O zaman ben birazcık uçmaya devam ediyorum.
Uç canım uç. Senin bak görüyor musun ayaklarını yerden kestim galiba. Bana aşıksın.
Ya ne alakası var Ahmet bununla ya? Of of, al bakalım balonu, teşekkürler.
Hey! Çocuklar alın. Gökçe al bakayım, bu senin dondurman. Ahmet bu da senin dondurman.
İğrençmiş, al bakalım. Pı, pı.
Ya ulan gittim o kadar dondurma aldım be.
Ya Ahmet ya garip davranma ya, Allah Allah.
Şuna bak, bir de tükürüyor bana. Aa.
Dondurma çok lezzetliymiş.
Bu arada çocuklar ya, ya nasıl yiyor ya? İnek gibi yalıyor. Ben bu arada dondurmayı almaya giderken şurada ileride bir jet ski yarışı oyunu gördüm.
Vay canına, ciddi misin?
Evet evet bence oraya gidelim. Hadi gelin beni takip edin. Çok güzel bir yer.
Gökçe evet evet öyle bir yer ben de görmüştüm. Gürol'un fikri değil yani, benim fikrim.
Fark etmez kimin fikriyse biz eğlenmeye bakalım.
Hadi hadi hadi.
Dondurma da çok lezzetliymiş. Ha, geldim Gürol geldim. Bu ne acele? <laughs> Ha?
İşte bak burası. Gördünüz mü?
Vay canına.
Şimdi buradaki jet skilere bineceğiz ve yarış yapacağız.
Hı? Tamam, bu harika. O zaman ben hangisine bineyim Gürol?
İstediğine binebilirsin.
Ha, tamamdır, buna bindim.
O zaman ben de bulabildim. Aa, kaç deyince başlıyoruz bakalım?
O zaman ben üçe kadar sayacağım.
Yanıma gel Ahmet, yanıma. Herkes yan yana dursun.
Hazır olun. Tamamdır. Herkes hazır mı bakalım şöyle? Hazırda durun.
Hazırım.
Hazırım.
O zaman bir, iki, üç, yarış başlasın. <laughs> Vay canına.
Woohoo! Geliyorum, geliyorum.
Ha? <laughs> Öne geçmeyi başardım. Yaşasın. Çocuklar, ben öne geçtim.
Üçte biter.
Ha?
Üçüncü turda biter. Üçüncü turda biter.
Allah! Üçüncü turda mı biter? Tamam. Aa, olamaz. Aa, tamamdır. Ay, Ahmet beni geçti. Vay canına, Ahmet beni geçiyor. Ahmet çok iyisin.
Aa, seni geçmek istemedim. Dur bekleyeyim de sen beni geç.
Hı?
Huu, Ahmet'e geçtim.
Ya.
Ezik Ahmet.
Hı, aha.
Hop. İkinci turda bitti. Bu son tur. Hadi bakalım. Acaba kim kazanacak? Oha Gökçe öndesin.
Aa, evet sanırım öndeyim. Vay canına, bu çok eğlenceliydi ve hoppala. <laughs> Başardım çocuklar.
Vay be. Gökçe seni tebrik ederim gerçekten. Çok iyi sürdün jet ski'yi.
Gerçekten tebrik ederim. Çok iyi sürdün ama bir de şu meymenetsize bak. Ne kadar çirkin sürdün sen. Uy uy tipe bak, çok çirkin maşallah.
Ya Ahmet.
<laughs>
Ben e, e, ya bak tükürme lan bana. Senin var jet ski'ni kırarım ha. Al.
Aa, ha? Jesse gibi kırdı. O zaman ben seni kır kırarım. Al bakalım şöyle. O, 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 vuruyorum vuruyorum. Kırıl bakalım.
Aa,
Aa,
Aa, hmm, e, güvenlik güvenlik. E, bu çocuk jet skileri kırıyor, güvenlik.
Asıl o kırdı güvenlik, asıl o kırdı.
Durun bakalım, derdiniz ne ya? Allah Allah. Yeter artık, birbirinize bulaşıp durmayın.
Ne bileyim ya.
Hmm.
Ahmet sabahtan beri bana tükürüyor ve sataşıyor.
Çünkü Gökçe'den uzak dur istiyorum.
İyi de neden?
Çünkü ben sana aşık oldum.
Hmm, ne?
Ne?
Hmm, şey, ya bu da nereden çıktı şimdi?
Aşık oldum işte, ne yapayım ya. Gürol sen uzak dur. Duramam. Pı. Pı.
Aa ya ne diyorsun lan sen? Biz hepimiz arkadaşız. Ben de sana tüküreceğim. Pı pı pı
Aa, ben de sana tükürürüm o zaman. Tükürme bana. Pı. Pı.
pı pı pı.
Ya asıl birbirinize tükürmeyin ya. Tükürüp durmayın. Biz hepimiz arkadaşız, tamam mı? Lütfen böyle şeyler söyleme. Ben de seni çok seviyorum Ahmet ama arkadaşım olarak.
Aa, ben de öyle diyor.
<laughs>
Aa, baksana arkada hı diyor, gülüyor. Aa,
Ahmet reddedildi, Ahmet reddedildi, Ahmet reddedildi, ezik gibi kaldı.
aa. İşte bile.
Ahmet tam bir ezin teki, Ahmet tam bir ezin teki.
Ezik sensin. Gökçe sen de bir gün bana aşık olacaksın. Ben biliyorum.
Hmm, aman iyi, tamam öyle olsun. Hadi yürüyün su kaydırandan kayalım ya. Aramız bozulmasın.
Evet, tamam.
Bence de.
Ama Gökçe şu meymenetsiz gelmesin.
Ya tü tü.
Ya aman ben artık sizle uğraşamayacağım. Ben gidiyorum, Aslı ile Miray'ın yanına gideceğim.
Ya Gökçe bekle ya.